Elif, Lam, Ra. Bu, insanları Rablerinin izniyle karanlıklardan aydınlığa, o çok güçlü olan, çok övülen, göklerde ve yerde ne varsa hepsi kendisine ait bulunan Allah'ın yoluna ulaştırman için sana indirdiğimiz bir kitaptır. Başlarına gelecek olan çok şiddetli azaptan dolayı inkarcıların vay haline. Onlar dünya hayatını ahirete tercih eden, Allah'ın yolunu kötü göstererek insanları ondan alıkoyanlardır. İşte onlar derin bir sapıklık içindedirler. Biz her elçiyi kendilerine apaçık anlatabilsin diye kendi halkının diliyle gönderdik. Allah dilediğini saptırır, dilediğini de doğru yola ulaştırır. O çok güçlü, çok bilge olandır.